KARAHALLI, Uşak ilinin kalbinde, tarihi ve kültürüyle yüzyıllara meydan okuyan bir ilçe. Geçmişin yankıları, günümüzün dinamikleriyle iç içe geçmiş, bu topraklarda hem zaman hem de insan varlık bulmuş. KARAHALLI, adeta geçmişin ve geleceğin buluştuğu bir köprü edasıyla varlığını sürdürürken, zengin tarihi mirasıyla geleceğe umutla bakan bir canlılık taşıyor. Bu belgesel, Karahallı'nın tarihi dokusunu, doğal zenginliklerini ve yerel üretim kültürünü keşfetmeye çıkarırken, Cılandras Köprüsü'nden başlayarak elektrik santrali, su sarnıçları, organize sanayi, dokuma tezgahları, KARAHALLI ciğeri, sarı karpuz ve düğlek kavunu gibi Karahallı'ya ait eşsiz değerleri sizlere anlatacak. Şimdi sözü Uşak KARAHALLI Kaymakamımız Sayın Alper Kırgıl'a bırakıyoruz.
Cılandıras'ımıza hoş geldiniz. Şu an KARAHALLI Paşalar Köyü sınırları içinde bulunan Cılandıras'tayız. Cılandıras su kemerimiz yirmi dört metre uzunluğunda, on yedi metre derinliğinde, bir nokta yetmiş beş metre enindedir. Cılandıras su kemeri Pepuza antik kentimize iki bin beş yüz yıl önce su taşımak amacıyla yapılmıştır. Bulunduğumuz bölgede KARAHALLI Hidroelektrik Santralimiz bulunmaktadır. Yapımına bin dokuz yüz elli yılında başlanmış, bin dokuz yüz altmış yılında tamamlanmıştır. Yapıldığı dönem itibariyle yaklaşık olarak otuz otuz beş sene Karahallı'nın tüm elektrik ihtiyacını bu bölgeden karşılamış bulunmaktayız. Şu anda sadece Cılandıras bölgesinin aydınlatması ve KARAHALLI su depolarımızın elektrik ihtiyacını karşılamaktadır. Cılandıras bölgesinde şu an itibariyle dört yüz on metrelik bir yürüyüş yoluna sahibiz. İl Özel İdaremizin destekleriyle şu an itibariyle üç yüz metre daha yolun uzatım çalışmaları devam etmekte ve bu şekilde de yedi yüz metre yürüyüş yoluna sahip olmaktayız. Cılandıras bölgesinde yöresel kadınlarımızın kendi KARAHALLI bezi üzerine el emeğiyle işlediği yöresel ürünler atölyesi de bulunmaktadır. Herkesi Cılandıras'a bekliyoruz.
Merhaba, KARAHALLI Kadın Girişimciler Dernek Başkanı Sezen Saraç ben. Ee, burada Çılandıras yöresinde iki bin yirmide faaliyete başladığımız bu dükkanımızda Karahallı'nın yöresel ürünlerinin satışını yapmaktayız. Bunlar, bu yöresel ürünler içerisinde e, şöyle gördüğünüz hambez e, kumaşlar üzerine, Karahallı'nın geleneksel hambez kumaşı üzerine el nakışıyla atölyemizdeki kadınlar tarafından üretilen ürünlerimiz var. Aynı zamanda yaz döneminde yöresel ürünler adına tarhana, salça gibi ürünler de satabiliyoruz. Ee, şu anda lavanta e, ürünlerimiz de var. Karahallı'da güzel bir lavanta bahçemiz var. Orada arkadaşımız ürettiği ürünleri de aynı şekilde e, bu e, dükkanımızda satışını yapmaktayız. Aynı zamanda bu bahçemizin e, ziyarete açık olduğunu söylemek istiyorum. İnsanlarımıza, aynı zamanda gelen misafirlerimize e, Çılandıras'ımızı, Karahallı'mızı tanıtıyoruz. Bu şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz. Size de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
KARAHALLI, Türkiye'nin Ege bölgesinde Uşak ilinin kalbinde yer alan, tarih boyunca birçok medeniyetin izlerini taşıyan bir ilçe. Bu topraklar, geçmişin derinliklerinden günümüze uzanan bir yolculuk yaparken, insanlık tarihinin en anlamlı ve dokunaklı hikayelerini barındırıyor. KARAHALLI, Friglerden Roma İmparatorluğu'na kadar pek çok büyük medeniyetin beşiği olmuş. Her bir adım o dönemin izlerini takip ederken bu toprakların ne denli derin bir tarih ve kültüre sahip olduğunu bir kez daha hatırlatır. Her bir taş geçmişin sesini fısıldarken her bir köy o günlerin hikayesini anlatan birer tanık gibi. Bu topraklarda tarihin derin izleri hala yaşamakta. Karahallı'nın ruhunu gözler önüne seren en eski yapı, Cılandras Köprüsü olarak da bilinen Cılandras Su Kemeri. Milattan önce iki binli yıllara kadar uzandığı tahmin edilen bu köprü sadece bir yapı değil, adeta tarihin de önemli bir tanığı. Banaz Çayı'nın üzerindeki bu köprü bir zamanlar yalnızca yerel halkın değil, uzak diyarlardan gelen gezginlerin de geçiş noktası iken, bugün Cılandras Su Kemeri geçmişin taşlarına yazılmış bir hikaye adeta. Taşlarında yüzyılların gizemi ve zarafeti saklı bu kemerde. Köprünün üzerinden geçerken Her adımda eski zamanların nefesini hissedebilir, her bir taşın bir zamanlar burada yaşamış insanları anlattığını fark edebilirsiniz. KARAHALLI, coğrafi konumu nedeniyle bu tarihi yol üzerinde yer alan önemli bir yerleşim yeri olarak tarihsel sürece katkı sağlamaya devam ediyor. Yolda çeşitli kervansaraylar, konaklama alanları, tuz gölleri gibi stratejik noktalar yer aldığı rivayet ediliyor. Karahallı'nın bu yol üzerindeki rolü, özellikle antik dönemdeki ticaretin büyüklüğü ve yoğunluğu düşünüldüğünde önemli bir geçiş noktası iken, Karahallı'nın merkezi adeta tarihin kalp atışı gibi. Her köşe başında geçmişin gizli izlerini keşfederiz bu güzel coğrafyada. Eski taş evler yüzyılların yankısını taşırken kameramıza takılan yaşlı bir teyzemizin pazar alışverişine tanık oluyoruz. Burada yaşam zamanın sınırlarını aşar ve her anı daha değerli kılar. Merkezde yerel lokantalardan gelen kokular, taze meyve ve sebzeler, el işçiliğiyle yapılmış sanat eserleri ve geleneksel tatlar sizi sarar. Karahallı'da her bir dükkan bir zaman hikayesi. Her bir insan bir yaşam öyküsü. Karahallı'nın sadece geçmişiyle değil, bugün de büyüyen bir gücü var. Geçmişten gelen müteşebbis güç, KARAHALLI insanını ticarete ve yatırıma iterken, aynı zamanda zamanın önünde yer almasını sağlamış. Elektriğin Anadolu'ya yeni verildiği yıllarda Karahallı'da kurulan santral, bölgeye önemli avantajlar sağlamış. Santralin yapımına bin dokuz yüz elli altı yılında başlanmış olup, dört yıl süren inşa sürecinin ardından bin dokuz yüz altmış yılında faaliyete başlamış. Gelin detaylı bir şekilde bir de burada çalışan Necati abimizden tarihini dinleyelim.
KARAHALLI Belediyesi görevlisi Necati Sırtıkızıl. Burada elektrik santralinde görevliyim. Deminden çekimlerini yapmış olduğumuz elektrik santrali bin dokuz yüz elli altı yılında yapımına başlanıp altmış yılında faaliyete geçmiştir. Şu anda iki tane makinemiz faaliyet halindedir. Halen makinelerimiz orijinal. İlk kurulduğu makineler, elektrik panoları aynen orijinal şekilde çalışmakta.
Bu santral, bölgenin kalbini yakan bir ateş gibi tüm ilçeyi ısıtır ve besler. Enerji her zaman doğadan alınır. Ancak KARAHALLI bu enerjiyi modern dünyaya sunan bir can suyu gibi kullanır. Geçmişin gücünü geleceğin aydınlığına taşır. Karahallı'daki avgan olarak da bilinen su sarnıçları, toprağın derinliklerinde varlık bulan bir yaşam kaynağı gibi. Yüzyıllardır varlıklarını sürdürerek doğanın ve insanın arasındaki kutsal bağı simgeler. Suyu her damlasında bir öyküyle birleştirir. Bölgedeki beş yüz yıllık su sarnıçları, hanelerin o zamanki su ihtiyacını gidermek için inşa edilmiş olup, sonrasında tekstil ürünlerinde kullanılan iplikleri boyamak için su tedarikinde kullanılmış. Sarnıçların hemen yanında dört mezardan oluşan Paşam Sultan Türbesi'ni görmekteyiz. Germiyanoğulları döneminde inşa edildiği düşünülen türbe, Mahmut Paşa ve ailesine ait olup, köy halkı tarafından korunmaya alınmış. Her zaman üretimin ve sanatın buluştuğu bir toprak olmuş. Bugün organize sanayi bölgesi bu toprakların gücünü ve potansiyelini gösterirken, fabrikalar burada sadece iş gücünü değil, yaşam umutlarını büyütür. Şimdi burada fabrikası bulunan Ufuk Bey'e kulak verelim.
Ufuk Gül Gül Dokuma, KARAHALLI Organize Sanayi'de bulunan dokuma tesisimiz ikinci kuşak tarafından devam etmekteyiz. Bayan kumaş imalatımız vardır. Ee, İhracat ve iç piyasada iki tane fabrikamız olmak üzere fason dokumalarımızla birlikte bir milyon metreye yakın kumaş imalatımız vardır. Ee, dünyada birçok değişik ünlü firmalara satışımız bulunmaktadır. Arkamızda gördüğünüz gibi plaketlerimiz bulunmaktadır. Ee, birçok defilelerde sponsor firma olmuşuzdur.
Karahallı'nın kalbinde sanayinin gücüyle harmanlanan bir başka gelenek de dokuma tezgahları. KARAHALLI bir zamanlar dokuma tezgahlarıyla ünlenmiş.
Bu gelenek bugün de canlı bir şekilde yaşamakta. El dokuması halılar, geleneksel işçilikle üretilen her bir parça bir sanat eserine dönüşür. Burada zaman ustalıkla birleşir. Dokuma tezgahları yüzyıllardır süren bir mirası günümüze taşır ve Karahallı'nın kültürel derinliğini gözler önüne serer. Hala dokuma kültürünü yaşatan Himmet abimiz bize bu kültürü anlatıyor.
Karahallı ilçesinden Duraklı köyünden Himmet Deli. Dokumacılıkla uğraşıyorum. Eşim gündüz, ben gece uşağı fason çalışıyoruz. seksen birden beri bu meslekteyim. Duraklı köyde hayat böyle.
Karahallı'nın toprakları her yıl yeniden bereketini sunar. Sarı karpuz, doğanın sunduğu en güzel armağanlardan biridir. Bu karpuz, toprağın tatlı bir nefesi sanki. Diğerlerinden farklıdır. Her dilimde zengin bir tat, ferah bir aroma sunar. Diyabet hastalarına dahi güvenle sunulabilecek kadar doğal ve sağlıklıdır. Karahallı sarı karpuzu adeta bir toprak ananın verdiği saf bir armağandır. Bir diğer göz bebeği ise düğlek kavunu. Bu nadir tür Karahallı'nın iklimine mükemmel uyum sağlar. Yuvarlak yapısı, sarı turuncu rengi ve sulu dokusu ile insanın ağzını tatlandırırken her dilimi doğanın tadını verir. Bu kavun Karahallı'nın tarım mirasıdır ve her yıl pazarlarda büyük bir beğeniyle karşılanır. Kültürüne ve geleneklerine sadık kalan Karahallı'nın coğrafi işareti olan lezzetli meşhur Karahallı ciğeri, kendine has pişirme yöntemi, yapımının uzun sürmesi ve pişirmesinin meşakkatli olması nedeniyle ustalık gerektirmesi ve lezzetiyle tanınmıştır. iki bin yirmi iki yılında coğrafi işaretli ürün olarak tescillenmiş. Karahallı'da bulunan ve Uşak Üniversitesi'ne bağlı olan Karahallı Meslek Yüksekokulu, özellikle bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda bölümlerle Karahallı'nın kalkınmasına omuz veriyor. Karahallı, her köşesinde doğal bir hikaye ve her anında insan emeğiyle yazılmış bir masal sunar. Geçmişiyle barışmış, geleceğine güvenle bakan, insana ve doğaya duyduğu saygı ile büyüyen bu yer, Hem tarih hem de kültür açısından bir hazinedir. Bu belgesel, Karahallı'nın derinliklerini hem tarihi hem de kültürel açıdan sizlere sunarak bu eşsiz ilçenin size ait bir parçasını keşfetmenizi sağlıyor. Veda vakti geldiğinde ise güzelliği, huzuru, güler yüzü ve içtenliği yaşadığımız Karahallı'ya veda ederken içimizi tatlı bir burukluk kaplıyor. Ama biz veda etsek de Karahallı ve hissettirdikleri daima bizimle kalacak. Hoşça kal Karahallı. Hoşça kalın bu güzel ilçenin güzel yürekli insanları.